Ben Turgay Erdem. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Bursa'da doğdum. İlk orta ve lise eğitimimi Bursa'da tamamladım. En son Bursa Erkek Lisesi'nden bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında mezun olduğumda o yıl Uludağ, İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesini kazandım ve İstanbul'da eğitimimi tamamladıktan sonra tekrar Bursa'ya döndüm. Mimarlık mesleğiyle ilgili çalışmalarımıza başladık. Serbest mimar olarak çalıştım e, uzun dönem. Daha sonra e, Mimarlar Odası Yönetim Kurulu'nda ve üç dönemde Mimarlar Odası e, Bursa Şube Başkanlığı'nı yürüttüm. Sonra bir şekilde yolumuz siyasete düştü. Meclis üyesi olarak Nilüfer'den meclis üyesi e, oldum ve e, değerli başkanım Mustafa Bozbey de e, o dönemde beni başkan yardımcısı olarak e, tayin etti. Dolayısıyla e, üç dönemde Nilüfer Belediyesi'nde başkan yardımcılığı görevinden sonra e, Sayın Mustafa Bozbey'in Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı sürecinde ben de Nilüfer'e belediye başkanı e, olarak geldim ve yüzde altmış iki oyla Nilüferlilerden almış olduğumuz güven oyuyla e, dört buçuk yıldır da Nilüfer Belediye Başkanlığı'nı görevini yürütüyorum. Bütün vatandaşlarımıza bize yapmış oldukları desteklerden ve katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Ama ben e, iyi ki Nilüfer'desiniz, gülümseyin Nilüfer'desiniz diyorum.